Herkese merhaba. Dinamik final sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. iki bin üç yılında sorulmuş sorular var şimdi de elimizde. Birinci sorudan başlayalım. Doğrusal hareket yapan bir araba başlangıçta sükunetteyken on iki metre bölü saniye karelik bir ivmeyle harekete başlamış ve ivme on saniye içinde lineer olarak sıfıra inmiştir. Daha sonra da sabit bir hızla harekete devam etmiştir. Başlangıçtan itibaren kat ettiği yol ne kadar sürede altı yüz metre olur? Evet, doğrusal hareket yapan bir maddesel nokta var elimizde. Doğrusal hareketi inceleyeceğiz. üç tane konum göz önüne alacağız. Birinci konum başlangıç konumu, ikinci konum ivmenin sıfıra düştüğü konum, üçüncü konumda kat ettiği yolun altı yüz metre olduğu konum. Başlangıçta T'yi biz sıfır seçebilirsek mümkün olduğu kadar bunu sıfır seçmeye çalışırız biliyorsunuz. Konumu da sıfır seçmeye çalışırız verilmemişse seçelim. Hızın sıfır olduğu söylenmiş, sükunetteyken harekete başladığı söylenmiş. İvmenin de başlangıçta on iki metre bölü saniye kare olduğu söylenmiş. İkinci konumda ivmenin sıfıra düştüğü konumda zaman t eşittir on saniye. Fakat diğer büyüklükleri bilmiyoruz. S iki ve V ikiyi bilmiyoruz. Son konumda da zamanı bilmiyoruz. Zaten onu bulacağız. Kat edilen yolun altı yüz metre olduğunu söylemiş. İkinci konumda S eşittir altı yüz metre olur. Çünkü başlangıcı sıfır seçtik. Biliyorsunuz kat edilen yol delta S'ye eğer maddesel nokta yön değiştirmiyorsa eşittir. Delta S de eğer başlangıç konumunu sıfır seçersek S'ye eşittir. Benzer şekilde delta T için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Geçen süre diyor. Geçen süre delta T'dir. Ama eğer T biri sıfır seçebilirsek o zaman delta T T'ye eşit olur. Yani içinde bulunan ana eşit olur. Aradan geçen zaman içinde bulunulan ana eşit olur. Biz de zaten başlangıçta T'yi sıfır alabildik, aldık. Dolayısıyla delta T'yi değil T'yi bulacağız. T'yi bulunca delta T'yi bulmuş olacağız. Şimdi biz biliyoruz ki hız zaman grafiğinin altında kalan alan konumdaki değişmeyi verir. Burada iki bölge var. İkinci bölgedeki alan dikdörtgen. Tabanını da bilmiyoruz, yüksekliğini de bilmiyoruz. Dolayısıyla bu alanın ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yüksekliğini bulalım. İkinci konumdaki hızı V ikiyi bulalım. V ikiyi de nereden bulabiliriz? İvme zaman grafiğinden bulabiliriz. İvme zaman grafiğini çizelim o zaman.
Birinci konumda ivme on iki, ikinci konumda t eşittir on saniye iken ivme sıfır. Lineer olarak sıfıra inmiş deniyor. O halde doğrusal. Düz bir çizgi. Eğimi negatif bir nokta iki, böyle bir doğru. Yani ortaya çıkan alan bir üçgendir. Bu alanı kolayca buluruz. onuncu saniyeden sonra da hız sabitmiş. Yani ivme sıfırmış, hız değişmiyor. Zaten grafiğini de aşağıda grafiğini de ona göre çizdik. Sabit bir hız grafiği çizdik. Yatay bir doğru. Şimdi bu üçgenin altında kalan alanı bulursak V ikiyi bulmuş olacağız. Bulalım. Bu üçgenin alanı delta V'yi verir. Başlangıçta hızın sıfır olduğu söylenmiş. O halde bu alan V ikiye eşittir. Taban çarpı yükseklik bölü iki. on çarpı on iki bölü iki. Buradan V ikiyi altmış metre bölü saniye buluruz. Aşağıda yerine yazarız. Şimdi bu delta S iki dikdörtgeninin yüksekliğini bulduk. Tabanını bilmiyoruz. T eksi on. Şimdi önce birinci bölgedeki hız zaman grafiğini çizelim. Birinci bölgede ivme zaman grafiği birinci dereceden eğimli bir doğru. O halde hız zaman grafiği ikinci dereceden bir eğri olur. Parabol olur. Parabolün eğimi de ivmeye eşittir. Daha doğrusu ivme de parabolün eğimini verir. T eşittir sıfır iken birinci konumda başlangıçta ivmenin on iki olduğunu biliyoruz. Öyleyse eğim on ikidir. T eşittir on saniye iken ikinci konumda da ivme sıfır, eğim sıfır. on ikiden başlayıp düzgün bir şekilde yavaş yavaş sıfıra indireceğiz eğimi. Parabolü böyle bir parabol çizelim. Şimdi bize bu parabolün altında kalan alan lazım. Çünkü kat edilen yol altı yüz metreymiş. Delta S bir ile delta S ikinin toplamının altı yüz metre olduğunu biliyoruz. Fakat delta S biri henüz bulmadık, bilmiyoruz. Delta S iki de t eksi on çarpı altmışa eşit. Buradan t'yi bulacağız. Fakat delta S ikiyi daha bilmiyoruz. Şimdi delta S biri bulur. altı yüz metreden çıkarırsak delta S ikiyi bulabiliriz. Şimdi delta S biri bulalım. Delta S bir ile delta S ikinin toplamı altı yüz metredir. altı yüz metre yol kat ettiği söylenmiş. Delta S bir parabolün altında kalan alan integralle bulunabilir. Bu eğrinin denklemi bulunur. İntegral alarak denklemini buluruz. Önce ivme zaman grafiğinin denklemini yazarız. Sonra integral alırız. Parabolün denklemini buluruz. Oradan sonra da integral alarak altında kalan alanı bulabiliriz. Fakat buna gerek yok. Bu alanı pratik olarak bulmanın yolunu öğrenmiştik.
Nasıl buluyoruz bu alanı? Eğer bulacağımız alanın bir kenarı parabolün simetri ekseni ise ya da şöyle diyelim, bulacağımız alanın bir köşesi parabolün ekstremum noktası ise o zaman parabol bu alanı içine alan kutuyu bire iki oranında böler. Yani kutunun alanının üçte biri bir taraf, üçte ikisi bir taraftır. Bizim göz önüne aldığımız, bulacağımız alanda bu kutunun alanının üçte ikisi kadardır. A çarpı B'nin üçte ikisi kadardır. Taban çarpı yüksekliğin üçte ikisi kadardır. Bu yöntemle bulalım. Delta S biri. Tabanı on, yüksekliği altmış. Kutunun tabanı on, yüksekliği altmış. Yani altı yüz. altı yüzün üçte ikisi dört yüz metre yapar. Birinci bölgede dört yüz metre yol kat etmiş. O halde geriye kaç metre kaldı? iki yüz metre. Demek ki delta S iki iki yüz metreymiş. Delta S ikiyi de bulduğumuza göre artık T'yi bulabiliriz. Delta S iki eşittir T eksi on çarpı altmış denkleminden T'yi çekeriz. T eşittir on üç nokta üç saniye buluruz. Geçelim ikinci soruya. Küçük bir cisim şekildeki gibi eğik düzlemden aşağıya doğru fırlatılmıştır. Maksimum yüksekliğe çıktığı andaki yörüngesinin eğrilik yarıçapını bulunuz. Evet, bu problemi daha önce çözmüştük. Başka bir sınavda daha sorulmuş. Fakat bu sefer farklı bir soru. Daha önce çözdüğümüz problemde ilk hız U'nun değerini soruyordu. Şimdi maksimum yükseklikteki yörüngenin eğrilik yarıçapını soruyor. Eğrilik yarıçapını bulacağız. Eğik atış problemi çözüyoruz. Atış yapılan yeri mümkün olduğu kadar orijinle çakıştırıyoruz. X eksenini yatay, sağa doğru pozitif, Y eksenini düşey, yukarı doğru pozitif seçiyoruz mümkün olduğu kadar. Tabii bu seçim keyfidir. İsteyen istediği gibi seçebilir. Ve atış yapılan anı da eğer mümkünse t eşittir sıfır anı seçiyoruz. Çünkü elde ettiğimiz bağıntıları kullanabilmek için t'nin sıfır olması lazım. Maksimum yükseklikteki noktaya da A noktası diyelim. O noktanın y koordinatı on beş metre verilmiş. Biz biliyoruz ki eğik atışta maksimum yükseklikteyken maddesel nokta hızın y bileşeni sıfır olur. Hız sadece yatay bileşene sahiptir. İlk hızın yatay bileşenine eşittir o anda hız. Yani V eşittir U X'tir. Eğrilik yarıçapını bulacağız. Rho eşittir V kare bölü A N bağıntısından faydalanarak bulacağız. Rho'yu bulabilmek için önce V kareyi ve A N'i belirlememiz, bulmamız lazım. A N kolay. Çünkü normal eksen daima hız vektörüne diktir. Eğik atışta ivme vektörü daima düşey ve aşağıya doğrudur. A noktasında hız vektörü yataydır. Normal eksen düşeydir.
Eğrilik merkezi ne taraftaysa o tarafa doğru pozitiftir. Yani aşağı doğru pozitiftir. Normal eksen aşağı doğru, ivme aşağı doğru. Dolayısıyla ivmenin G'ye eşit olduğunu, A N'nin de G'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz, görüyoruz. G'nin de ne olduğunu biliyoruz. Şimdi gelelim V kareyi bulmaya. V'nin U X'e eşit olduğunu, ilk hızın X bileşenine eşit olduğunu da biliyoruz, görüyoruz. U X'i bulmamız lazım. U X'i bulalım. U X'i nereden buluyoruz? X eşittir x sıfır artı V x sıfır T bağıntısından bulmaya çalışalım. Burada T yerine T B, X yerine X B yazarsak V X sıfırı buluruz. Ona da U X dedik. Ama önce T B'yi ve X B'yi belirlememiz lazım. X B'yi belirlemek kolay. Verilen geometriden, boyutlardan faydalanarak X B'yi belirleriz. Maddesel noktanın eğik düzlem üzerinden ölçülen menzili yetmiş beş metre verilmiş. O B mesafesi yetmiş beş metre. Bu eğik düzlemin eğimi de üç bölü dört. O halde bu maddesel nokta B konumundayken konumunun x koordinatı eksi altmış, y koordinatı da eksi kırk beş metredir. Y koordinatının x koordinatına oranı üç bölü dörttür. X B yerine eksi altmış yazarız. Fakat T B'yi önce T B'yi bulmamız lazım ki U X'i bulalım. Şimdi de T B'yi arayalım, bulalım. T B'yi y eşittir y sıfır artı V Y sıfır T eksi bir bölü iki G T kare bağıntısından bulmaya çalışacağız. Fakat daha önce bulmamız gereken bir büyüklük çıktı karşımıza. V Y sıfır ilk hızın y bileşeni. Ona da U Y demişiz. U Y'yi bulacağız. T yerine T B yazarsak, Y yerine de Y B yazarsak buradan T B'yi buluruz. Fakat önce U Y'yi bulmamız lazım. Şimdi de U Y'yi bulalım. V Y kare eşittir V Y sıfır kare eksi iki G Y. Y sıfırın sıfır olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Burada Y yerine Y A, V Y yerine V Y A yazarsak buradan V Y sıfırı buluruz. Yani U Y'yi buluruz. Y A'nın on beş metre, V Y A'nın da sıfır olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Buradan U Y'yi buluruz. on yedi nokta on altı metre bölü saniye. Sağ taraftaki denklemde yerine yazar. Oradan T B'yi buluruz. İkinci derece denklem çözeceğiz. Burada iki tane kök var. Birisi negatif, birisi pozitif. Tabii ki zaman negatif olmayacağı için negatif kökü atıyoruz. T B eşittir beş nokta yirmi beş saniye buluruz. T B'yi de yerine yazarız. U X'i buluruz. U X eşittir eksi on bir nokta kırk üç metre bölü saniye.
U X'i de bulduysak artık V'yi bulduk demektir. V kareyi bulduk demektir. U X'in karesini alırız. Yerine yazarız. Rho'yu buluruz. Rho eşittir on üç nokta üç metre buluruz. Geçelim üçüncü soruya. Her birinin kütlesi M olan küçük A ve B cisimleri kütlesi ihmal edilebilen çubuklarla birbirine şekildeki gibi bağlanmış ve ilk hızsız olarak serbest bırakılmışlardır. O ile aynı düşey hizaya geldiği anda A cisminin hızı ne olur? Sürtünmeleri ihmal ediniz. Evet, burada iki tane maddesel nokta var. Kütleleri ihmal edilebilen çubuklarla birbirlerine bağlanmışlar. A maddesel noktası sarkaç hareketi yapıyor. B maddesel noktası da düşey doğrultuda doğrusal hareket yapıyor. A'nın ikinci konumdaki hızını bulmamız isteniyor. O A B noktalarının aynı düşey doğrultuya geldiği anda, aynı hizaya geldiği anda A'nın hızını bulmamız isteniyor. Şimdi bu problemi iş ve enerji prensibiyle çözeceğiz. Ağırlık kuvvetinden başka iş yapan kuvvet olmadığı için enerji korunur. Biliyorsunuz ağırlık kuvvetinden ve yay kuvvetinden başka iş yapan kuvvet olmadığı zaman enerji korunur. Enerjinin korunması için bu şartın yerine gelmesi lazım. Burada da o şart yerine geliyor. E bir eşittir E ikidir. Bir konumundaki toplam mekanik enerji iki konumundaki toplam mekanik enerjiye eşittir. Şimdi bunları açık yazacak olursak, sıfır olanları belirleyecek olursak şöyle bir sonuç elde ederiz. T bir artı V G bir artı V E bir eşittir T iki artı V G iki artı V E iki. T bir, birinci konumdaki başlangıçtaki toplam kinetik enerji. Sistem ilk hızsız olarak harekete başlıyor. O halde toplam kinetik enerji sıfırdır. Sistemde yay yok. Dolayısıyla elastik potansiyel enerjilerin de sıfır olduğunu görüyoruz. Şimdi de gravitasyonel potansiyel enerjinin sıfır olduğu yeri belirleyelim. Biliyorsunuz bunu biz istediğimiz gibi belirleyebiliyoruz. Her iki maddesel noktanın da en alt konumdayken potansiyel enerjisini sıfır kabul edeceğiz. Edelim. A'nın da B'nin de ikinci konumda potansiyel enerjilerini sıfır kabul ediyorum. Ayrı ayrı. Her biri için ayrı bir referans seçimi yapıyorum. Bunlar için ortak bir referans da seçilebilir. Ayrı ayrı da seçilebilir. Ben ayrı ayrı seçmeyi tercih ediyorum. Şekildeki gibi seçiyorum. Dolayısıyla V G iki sıfır. İkinci konumdaki toplam gravitasyonel potansiyel enerjiyi sıfır seçiyorum. Geriye ne kaldı? İki terim kaldı. V G bir eşittir T iki. Yani başlangıçtaki toplam gravitasyonel potansiyel enerji sonuçtaki ikinci konumdaki toplam kinetik enerjiye eşittir.
Bu bağıntıyı açık yazacak olursak M G H A bir artı M G H B bir eşittir bir bölü iki M V A iki kare artı bir bölü iki M V B iki kare sonucunu elde ederiz. Buradan V A ikiyi bulacağız. A maddesel noktasının ikinci konumdaki hızını bulacağız. V B ikinin de sıfır olduğunu görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Çünkü bu A maddesel noktası en alt konumdayken B maddesel noktası da en alt konumdadır. Alt ölü noktadadır. Buradan geri döner eğer hareket devam ederse. Dolayısıyla bu anda geri dönebilmek için durması gerekir. V B iki sıfırdır. V B iki sıfırsa kinetik enerji de sıfırdır. B maddesel noktasının kinetik enerjisi sıfırdır. Her bir terimde kütle var. Dolayısıyla M'ler gider, sadeleşir. Demek ki bu, bu maddesel noktaların kütlelerinin ne olduğu önemli değil. Fakat birbirine eşit olması lazım. Evet, buradan V A ikiyi bulabilmek için önce H A bir ve H B bir değerlerini, büyüklüklerini tespit etmemiz, belirlememiz lazım. Onları belirleyelim. Önce H A birin ne olduğunu bulalım. A maddesel noktası birinci konumdayken referans seçtiğimiz seviyeden ne kadar yükseklikte? Biliyorsunuz yükseklik yukarıdayken daima pozitiftir. Aşağıdaki yükseklikler, aşağıdaki konumlar negatiftir. Referansımızın alt tarafındaki konumlar negatiftir, üst tarafındaki konumlar pozitiftir daima. Bunu biz seçemiyoruz. Sadece gravitasyonel potansiyel enerjinin sıfır olduğu seviyeyi biz keyfi olarak seçebiliriz ama H'ın yönünü keyfi seçemeyiz. Evet, H A bir eşittir sıfır nokta bir metre elde edilir. Çizilen şekilden, geometriden faydalanırsak H A birin sıfır nokta bir metre olduğunu buluruz. Ne yapıyoruz? O A mesafesi iki yüz milimetre. O A'dan iki yüz kosinüs altmışı çıkarıyoruz. Geçelim H B biri bulmaya. H B biri bulalım şimdi de. Verilen geometriden faydalanarak B maddesel noktasının birinci konumdayken ne kadar yükseklikte olduğunu bulalım. O A B uzunluğu dört yüz elli milimetredir. Toplamı O A ile A B'nin toplamı dört yüz elli milimetredir. Bundan yukarıda kalan kısmı çıkaracağız. B maddesel noktasının birinci konumdaki bulunduğu yerle O noktası arasındaki mesafeyi çıkaracağız. O mesafede iki yüz çarpı kosinüs altmış artı iki yüz elli kosinüs alfaya eşittir. Ama alfayı bilmiyoruz. Alfayı bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Verilen geometriden faydalanarak alfayı bulabiliriz. Şimdi alfayı bulalım.
Sinüs teoremini yazarız, alfayı buluruz. Alfanın karşısındaki kenar iki yüz milimetre, altmış derecenin karşısındaki kenar iki yüz elli milimetre. O halde sinüs alfa bölü iki yüz eşittir sinüs altmış derece bölü iki yüz elli. Buradan alfayı buluruz. kırk üç nokta dokuz derece buluruz. Artık alfayı bulduğumuza göre H B biri de bulabiliriz. Yerine yazarız, H B biri buluruz. H B bir eşittir sıfır nokta on yedi metre. Artık bilinmeyen sadece hız kaldı, V A iki kaldı. Buradan V A ikiyi buluruz. Bulduğumuz, bildiğimiz değerleri yerine yazarız. V A iki eşittir iki nokta üç metre bölü saniye sonucunu elde ederiz. Geçelim son soruya. altmış gramlık bir mermi kinetik sürtünme katsayısı sıfır nokta elli olan bir yatay yüzey üzerinde durmakta olan iki tane bloğa doğru ateşlenmiştir. Mermi sekiz kilogramlık bloğu delip geçmiş ve altı kilogramlık bloğa saplanmıştır. Bloklar şekilde gösterildiği kadar kaydıktan sonra durmuşlardır. Mermi sekiz kilogramlık bloğa hangi hızla çarpmıştır? Evet, elimizde üç tane maddesel nokta var. Bunlar birbiriyle etkileşime geçiyorlar ve yatay olarak doğrusal hareket yapıyorlar. Merminin çarpma hızını bulacağız. sekiz kilogramlık bloğa hangi hızla çarptığını bulmamız isteniyor. Bu problemi çözerken momentumun korunumundan ve iş ve enerji prensibinden faydalanacağız. Önce sistemin momentumunun korunduğunu görelim. Mermi B maddesel noktasını delip geçip daha sonra da C maddesine saplanıp birlikte harekete başlayınca bu esnada sistemin momentumu korunur. Bu an geçen zaman esnasında sürtünme kuvvetinin verdiği impulsu ihmal ederek bunu söylüyoruz. O halde şunu yazabiliriz. M A V A bir artı M B V B bir artı M C V C bir eşittir M A V A iki artı M B V B iki artı M C V C iki. Evet, burada sıfır olanlar var. Sıfır olan terimler var. Başlangıçta B ve C duruyor. Dolayısıyla hızları sıfır. O terimler gider. Mermi B bloğunu delip geçip C'ye çarpıp birlikte harekete başladıkları anda hızları ortaktır. Ona da V A C iki diyelim. altı kilogramlık bloğun ve merminin mermi saplandıktan hemen sonraki ortak hızına V A C iki diyelim. Onu bilmiyoruz. sekiz kilogramlık bloğun mermi delip geçtikten hemen sonraki hızını da bilmiyoruz. Ona da V B iki diyelim. Bu iki değeri bulacağız. Buradan V'yi bulabilmek için bu iki değeri önce bulmamız gerekir. Bulalım.
Önce altı kilogramlık bloğun ve merminin mermi saplandıktan hemen sonraki ortak hızını bulalım. altı kilogramlık bloğu ve mermiyi birlikte göz önüne alıyoruz. Mermi saplandıktan sonraki ortak hareketini inceliyoruz. İş ve enerji prensibiyle hızı bulalım. V A C ikiyi bulalım. Başlangıç hızını bulalım. Ortak hareketin başlangıç hızını bulalım. Bu iki maddesel noktanın ortak hareketinin son hızı sıfır verilmiş. Dolayısıyla T iki sıfırdır. Kinetik enerji sıfırdır. T bir artı U bir iki eşittir sıfır. Şimdi burada U bir iki sıfır değil. U bir iki iş yapan kuvvetlerin yaptığı toplam iş. Bir konumundan iki konumuna kadar göz önüne aldığımız aralıkta. İş yapan kuvvet sadece sürtünme kuvveti, ağırlık kuvveti yörüngeye dik, yerin tepkisi yörüngeye dik. Dolayısıyla onlar iş yapmıyor. Bu maddesel noktaların yörüngesi yatay bir doğrudur. Dolayısıyla iş yapan kuvvet sadece yatay olan sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işte yer değiştirmeye zıt olduğu için sürtünme kuvveti negatiftir. Bu problemde sürtünme kuvvetinin yaptığı iş negatiftir. Sürtünme kuvveti mu K N'e eşittir. N de W'ye, ağırlığa eşittir. Yani sürtünme kuvveti mu K W'ye eşittir ve sabittir. Sabit bir kuvvetin yaptığı işi bulurken kuvvetle yer değiştirmeyi, konumdaki değişmeyi çarparak buluyoruz biliyorsunuz. İntegrale gerek yok. Yani F çarpı delta S. Sürtünme kuvvetiyle delta S'yi çarparak buluyoruz. Sürtünme kuvveti de mu K M G'ye eşit. O halde sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eksi mu K M G delta S'ye eşit. Kinetik enerji de bir bölü iki M V bir kare. Buradaki V bir aradığımız hız. İki maddesel noktanın A ve C maddesel noktalarının ortak harekete başladığı andaki hızları. Karşı taraf sıfır olduğu için M'ler, kütleler gider. Burada delta S'yi biliyoruz. Şekilde verilmiş. bir nokta iki metre. G'yi biliyoruz. Mu K'yı biliyoruz. Verilmiş. Şekilde gözüküyor. sıfır nokta elli. Buradan V biri buluruz. Dolayısıyla yazdığımız ilk bağıntıdaki momentumun korunumu bağıntısındaki V A C ikiyi bulmuş oluruz. A ile C'nin çarpışmadan sonraki hızını bulmuş oluruz. V A C iki eşittir üç nokta kırk üç metre bölü saniye buluruz. Geçelim diğer hızı bulmaya, V B ikiyi bulmaya.
sekiz kilogramlık bloğun mermi delip geçtikten hemen sonraki hızını bulalım. sekiz kilogramlık bloğu tek başına göz önüne alıyoruz. Mermi delip geçtikten sonraki hareketini inceliyoruz. Bu hareketin sonunda hızının sıfır olduğu söylenmiş, durduğu söylenmiş. sıfır nokta sekiz metre konumu değiştirerek en sonunda durmuş. Dolayısıyla ikinci konumdaki kinetik enerji sıfırdır. T iki sıfırdır. T bir bir bölü iki M V bir kare. V biri buradan bulacağız. U bir ikiyi bulmayı öğrendik. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Eksi mu K M G delta S. Burada delta S farklı tabi. Burada delta S sıfır nokta sekiz metre. Delta S yerine sıfır nokta sekiz metre yazarız. Buradan V biri buluruz. sekiz kilogramlık B cisminin tek başına hareketinin ilk hızı. Bu hız V B ikidir. Çarpışmadan hemen sonraki hızdır. Dolayısıyla V B iki iki nokta sekiz metre bölü saniyedir. Onu da bulduk. Artık merminin çarpışmadan önceki hızını bulabiliriz. V eşittir yedi yüz yirmi metre bölü saniye buluruz. Bu sınavda bu kadar. Hoşça kalın.